özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmedi. Beni sılayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarla ağır umudum, masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede geldi yollar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar Bizi Biz anlamaz onlar çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Bizi durduramazlar susturamazlar Bizi susturamazlar anca yargılar var Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar durduramazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Satılık hayallerimiz yok. Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlasan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım emekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatımsız kara göz ne kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para, şan, şöhret, aklı gitti en aynı Nati, muti, taz, taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, bizi durduramazlar Susturamazlar, bizi susturamazlar Anca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi susturamazlar Durduramazlar bizi durduramazlar Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar bizi susturamazlar Anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Kalklar onlar, bizi susturamazlar Durduramazlar, bizi durduramazlar